Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bugün aslan burçları için güzel, enerji dolu, sevindirici haberlerle bir fal bakmak istiyorum. Bugün yayın günümün ilk günü. Daha önceleri normalde Instagram'dan ve kişiye özel baktığım fallarımdan beni birçok kişi tanır. <clears throat> Evet. Ben genellikle kameramı sabit tutmayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, baktıkları zaman çoğu detayları göremediklerini söyleyen arkadaşlarım oluyor. Kendileri de falı inceleyip bakmak istediklerini belirtiyorlar. O yüzden şu şekilde herkesin rahatlıkla görebileceği bir şekilde belki içinizden sizin de şekillendirip adlandırabileceğinizi düşündüğüm için ilk önce sizlere de şöyle bir göstermek istiyorum. Yalnız falınız o kadar net ki şuradaki yüzü görüyor musunuz arkadaşlar? Burada tamamen belli resmen bir insan yüzü, insan sıfatı var arkadaşlar. Şu yüzü daha belirginleştirmek istiyorum. Ee, sivri suratlı, gözleri keskin, çenesi biraz top gibi. Burada ne kadar sivri gibi dursa da size dost gibi görünen fakat devlet işlerinde sizi sıkıntıya sokacak olan, sizi yanlış yönlendirmek isteyen bir insan var. Arkadaşlar bu insana çok dikkat edin. Bu insan sizin sıkıntılı olmanızı istiyor. Bu insanın e, size aslında dost gibi görünüp fakat yolunuzun üstünde sizin her seferinde bir şeye karar verdiğinizde sizi yolunuzdan çeviren, size yanlış fikirler, yanlış yollar göstermeye çalışan, yakın bir dostunuz gibi duran insan aslında gerçekte sizin yakın dostunuz değil. Sizin için fenalık düşünen bir insanı görüyorum burada. Bu insan e, seyahat eden olabilir, e, eden birisi olabilir yahut siz seyahat eden bir insansınızdır. İş gereği. Bakın burada da bir insan var. Ortada kalmışsınız. İnsanların farklı düşünceleri, farklı söylediği sözler, söylemler sizin kafanızı çok karıştırmış. Bu kafa karışıklığı içerisinde çıkar yol arıyorsunuz. Fakat şu an için görünürde çıkar bir yol bulamamışsınız. Sıkıntılarınızın üstüne bir de sanki bu durumdan zevk alır gibi bir insan, hanenizin içindeki bir insan resmen şurada size gülümsüyor arkadaşlar.
Evet bak gördün mü? Ben sana söylemiştim der gibi. Ve bu insanın suratında, yüzünde e, bir doğum izi, bir doğum lekesi yahut da doğduktan sonra geçirmiş olduğu bir yara izi vesaire gibi baktığınız zaman evet bu insanda şu belirginlik vardı dediğin bir haneden akraban olur, e, ailenden birisi olur. Neden beni dinlemedin der gibi karşınızdaki üzücü durumunuza biraz hafif gülecek. Bunu sıkıntı yapmayın. Bunlar gelip geçici sıkıntılar arkadaşlar. Kalıcı, baki sıkıntılar değiller. Evet farkındayım. Falınıza ilk başta başlarken biraz sıkıntılı baktım ya da doğru olanları söyledim. Fakat ben e, arkadaşlar ne görüyorsam onu söylüyorum. Yalan yere kimseye umut vermek gibi bir lüksüm yok. Dediğim gibi ne görüyorsak onları telaffuz etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Evet. Şimdi şöyle daha da detaylara inmek istiyorum. Sağlık sorunları yaşayan arkadaşımız. Bugün bu falı gördüğünde evet benim sağlık sorunum vardı. Başımda şiddetli ağrılar, burun tıkanıklığım, migrenim, bu tarz sıkıntılarım çok fazlaydı. Şu on beş günlük, on dört günlük süre içerisinde diyorsan lütfen senden rica ediyorum kalk ve kendine enerji dolu, kendini aydınlatacak çakralarını açabileceğin bak böyle güzel taşlarla yahut da seni mutlu eden, sana enerji veren şeyleri yaparak üstündeki ağırlıktan, üstündeki miskinlikten kurtulmanı rica ediyorum. Bunlar tamamıyla depresif duygulardan oluşan ağrılar. Senin sanma ki kalıcı bir sağlık problemin olduğunu. Şu on dört günlük süreç için konuşuyorum. on dört günlük süreç içerisinde yaşadığın tüm olumsuzluklar aslında üst üste gelen sıkıntılar birazcık da senin e, depresif bir yapıda olmandan kaynaklanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden depresifim? Çünkü biliyorsunuz ki Venüs Retrosu gerçekten insanları ve tüm burçları inanılmaz şekilde etkiledi arkadaşlar. Ocak ayının yirmi dokuzuna kadar sabrediyoruz. Sıkıntılı süreçlerimiz için bu yirmi dokuz Ocak, ee, yirmi dokuz Ocak evet. Tüm burçlar için de geçerli olabilir arkadaşlar. Yakın zamanda evindeki beslediğin bir evcil hayvan, bakın köpek olabilir, kuş olabilir. Bunlarla alakalı sıkıntı yaşadıysan dert etme arkadaşım. En kısa sürede onları da toparlayacaksın. Evrak kağıt bekleyen arkadaşlarım, sıkıntılı iki tane evrağınız var. Birisini sanırım temize çıkartacaksınız fakat diğer ikincisi biraz daha bekleme süresi var gibi duruyor. Onun biraz daha sıkıntınız devam edecek gibi duruyor fakat aydınlandığı günü size bir bayan haber getirecek. Bir bayan söyleyecek bunu. Evet, sonunda beklediğim sıkıntım aydınlıkla E, ferahlığa kavuştu diyecek. Ev almayı düşünen arkadaşlarımız var sanırım. Ya da evini değiştirmek isteyenler. Ben şimdi şurada daha detaylı anlatmak istiyorum. Evini değiştirmek istemek başka bir şey. Ev almak istemek tabii ki bambaşka bir şey. Almayı planlıyorsanız iki bin yirmi dörde kadar, belki çok uzun bir süre vermiş olabilirim fakat iki bin yirmi dörde kadar arkadaşlar ev alma durumlarımızı biraz daha ertelememiz gerektiğini söylüyor. Belli ki daha uygun, daha güzel, daha içinde huzurla yaşayacağımız bir evin tarihini vermiş bize. Aylarımıza baktığımız zaman taşınma kısmına geldiği zaman taşınma kısmımız beşinci ayda görünüyor. Bakın şuradaki beş sizin taşınmak için uygun bir zamanınızı söylüyor. Arkadaşlar bu beşinci ay olabilir, Ocak ayının beşi olabilir. Bu aylarda taşınmak için sizlere en uygun zamanı verdiğini söylüyor. Gelelim iş hayatımıza. Arkadaşlar iş hayatımıza baktığımız zaman çalkantılı, kalabalık, karışık birçok insanın içinde bulunduğu bir yerde çalışan arkadaşlarımız varsa bu kalabalıktan sıyrılıp bir an önce tek başına kendine ait bir iş yapmak istiyorsunuz sanki. Kendine ait iş yapmak isteyen arkadaşlarımızın içinde yeme içme gıda sektörü bulunan var ise üçlü bir vakitte sizler için hayırlı bir teklif geleceğini görüyorum. Bu teklif sizler için o kadar bir anda damdan düşer gibi gelecek ki çok sevineceksiniz. Ve sanki uzun koridor gibi L şeklinde gelen çapraz bir dükkan görüp sekizinci ayda bu dükkan için bir anahtar niyetine gireceksiniz arkadaşlar. sekizinci ayda dükkan açmak için hayırlı bir ortaklık da görüyorum. Bakın, yeni bir ortaklık, yeni bir iş arkadaşlığı, bu kardeşiniz, aileniz, arkadaşınız vesaire çalıştığınız iş yerinden birisi de olabilir. Güzel bir ortaklığa imza atmayı düşüneceksiniz. Ayrıca bundan önce aldığınız bir haber var ise ortaklık yapmayı düşündüğünüz, şu an için iki arada bir derede kalıp kararsız kalmışsınız ve iyi ki de yapmamışım diyeceğiniz bir karar, evet iyi ki de yapmadım diyeceğiniz bir karara varacaksınız. Tam tokalaşırken iki eliniz birbirine yaklaşmışken arkadaşlar bir anda bir haber, bir his sizi bu duygunuzu, yanılmadığınızı size hissettirecek. Burada zayıf, uzun boylu, sizin için çok dua eden bir bayan görüyorum. Karşısında siz varsınız. Sizin için, geleceğiniz için, bekarsanız evliliğiniz için, iş hayatınız için, evliyseniz saadetiniz, mutluluğunuz için çok çok dua eden bir bayan, bayan görüyorum arkadaşlar. Anne babası ayrılmış, sadece annesiyle yaşayan aslan arkadaşlarım varsa Ee, ve yanında bir çocuk bulunuyor. Çocuğu olan yalnız aslanlar, dul boşanmış. Sizler için hayırlı kapılar görüyorum arkadaşlar. Annenizin desteği, ablanızın desteği yahut da bir bayan olarak gördüğüm için söylüyorum. Ee, hısım akrabanızdan bir bayanın desteğiyle güzel yollara, aydınlık yollara, ferahlığa kavuşmanız mevcut. Bir erkekten yana, yaşlı, orta yaşlı, sakalları olan bir erkekten yana sıkıntı yaşayan bir insan varsa horozunuz çıkmış arkadaşlar. Yakın bir zamanda devlet kapısıyla aydınlık bir temizliğe ulaşacaksınız. Hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Sıkıntılarınızı arkanıza yaslanıp ben ne kadar kötü yollardan geçmişim, ne zorluklar yaşamışım, Allah'ıma şükürler olsun deyip rahatladığınızın gününü görüp yüzünüzün güleceği günler yakındır diyorum arkadaşlar. Çocuk sahibi olmayı düşünen arkadaşlarım var sanırım. Eğer bunun için acele etmiyor iseniz şu an biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü yakın zamanda ee, çok fazla böyle sizler için e, kötü de söylemek istemiyorum ama çok fazla bir olumlu olay görmüyorum arkadaşlar. Bir iki kere deneyen arkadaşlarım var. İkincisinde de sıkıntılı haberler aldıkları için şu an için aslanlar lütfen biraz beklemede kalın. Beklemenizin sonunu hayırlarla zaten alacaksınız, karşılayacaksınız. Araba değiştirmek isteyenler ya, ya da araba almak isteyen arkadaşlarım var. <laughs> Onun için o kadar çok taklalar atmış arkadaşlarımı da görüyorum şurada. Fakat yengeç, lütfen seni kıskanan çok insan varken bu kadar ileriye gitmeye çalışma. Biraz durman gerekiyor, biraz beklemen gerekiyor. bir, iki, üçlü vakte yakın, üç hatta dörde de yakın bir zamanda istediğin araç olmasa bile ona yakın bir araç senin için hayırlarla sana gelecek zaten. Senin önüne gelip al bak ben buradayım, lütfen beni al diyecek. Lütfen buna gülme. <laughs> Evet arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum bakmaya. Uzunca sıkıntılı yollardan geçti aslanlar. Aile sıkıntıları, iş sıkıntıları, şu an çalışmakta zorlananlar, lütfen artık çalışmak dahi istemiyorum diyenler. Neden biliyor musunuz? Biz o kadar çok göze geliyoruz ki bakın, insanlar bize bakarken hortlamışlar sanki. Yani görüyor musunuz? Hep etrafınızda sıkıntılı, sizleri böyle sanki çekemeyen, sizlerin mutlu olmanızı istemeyen arkadaşlarınız varmış gibi duruyor. İnanın buna, bu en yakınımız. Her zaman da böyle olmuştur.
Evet, hayırlısıyla inşallah görüyorsunuz. Çok güzel bir hayvanımız var burada. Ben ilk oturduğunda falım bunu tavus kuşuna ve salyangoza benzettim. Bakar mısınız? Tavuk gibi. O kadar güzel ki. Arkadaşlar, tüm dileklerimiz, tüm gönlümüzden geçen, tüm iyi niyetle geçen ne varsa gönlümüzdeki hayırlısıyla olacak. Oturmuş bizi bekliyor şu anda. Akrepler, yılanlar, on yedili vakitten sonra, on yedili bir vakitten sonra Y harfi, A harfi, bunlar kimse size çok güzel aydınlıklar gelecek arkadaşlar. Aydınlıklarınız, neşeleriniz, sevinç haberleriniz o kadar güzel duygularla oturup tahtınıza, elinizde çiçeğiyle sizi bekleyen mutlu günlerin keyfini süreceksiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz sorular varsa ilk yayınım olduğu için tüm yorumları cevaplayacağım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.